Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinize üzerine olsun. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar sabah erkendir. Erken dedim. 10, 10.30 yani. 10.30 erken uyandım. Tekrar biraz uykusuzdum. Şey oldum yani. Şurada yufkayı bir tane böyle alta serdik. Yarım tanesini de doğradık böyle arkadaşlar. Daha da bu pratik börek oluyor. Kahvaltılar da güzel oluyor yani arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tabak yağ olmasın diye yumurtayla sütü koymuştum. Şimdi az bir şey koyduk. Öyle bir kaşık kadar. Bu da peynirimiz. Peynir arkadaşlar. Gelişi güzel şey yapalım böyle. Bu böreğin her çeşidi oluyor yani. Yani siz ne istiyorsanız, elinizde ne varsa o anda yani siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde ne varsa onu şey yapın. Yani pratiktir, kolaydır, şeydir. Böyle. Mesela peynirle ıspanağı da karıştırabiliriz. Bu biraz maydanoz yaptım. Yeşil soğan da olur. Evet. Bir tane kuru soğanı da ucuyla şey yapıp ama çiğ kavurduktan sonra koymamız lazım. Yoksa böyle içinde çiğ kalır yani arkadaşlar. Öyle. Şimdi de geri kalan şeylerimizi gelişi güzel şey yapıyoruz. Hazır yufkalarımızı. Özellikle bu gibi şey börek. Mesela evde öğrencilerimiz ev tutuyorlar kendilerine birkaç. Hani onlar için çok iyi oluyor yani. Hamurla uğraşamazlar, şey yapamazlar arkadaşlar. Mesela öyle.
Evet arkadaşlar, böyle bak. Çok güzel, gelişi güzel böyle. Öyle. Daha önceden tavamızın altına az bir şey koymuştum arkadaşlar. Ocağımızı ısıttık. İlk etapta çok kısmasak da olur yani. İlk etapta. Bu taraf mesela şey olduğu zaman böyle arkadaşlar, yani pratiktir. Kahvaltılarda mesela şey pratik oluyor. Bakıyorsun şeyi. Evet arkadaşlar, bu arada kapatalım. Video şey olmasın. Kızarınca bakarız. İnşallah yanmadı arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu toplam iki yufkadan oldu. <clears throat> Yani hazır yufka. Yufkaları küçüktü yani, çok inceydi. Böyle. Az bir şey dibine yağ bırakalım güzel kızarsın diye. Çok değil, az. İki tane yufkada arkadaşlar 4 kişi yani doyuyor. 4 kişi. İki tane yufkada. Evet arkadaşlar, bak. Güzel oldu.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. 2 tane yufkadan 100 gram peynir, bir tutam maydanoz. Ama pul biberi unuttum içine atmayı. Pul biber de biraz da keseydi güzel olurdu. Zaten çocuklar pul biberini sevmiyor neyse. Ben seviyorum da onlar sevmiyor. Öyle arkadaşlar bak. Çok güzel oldu, pratik oluyor yani. Özellikle öğrencilerimiz için. Bir 10 dakikada yaparlar kendilerine. Öyle. Arkadaşlar. Böyle yani güzel oluyor. Üstünü kapattığımız zaman kendi ısısında içindeki koyduğumuz peynir eriyor mesela. Eğer ki ıspanak koyarsak ıspanaklar pişiyor. Öyle yani. Ama çiğ soğan olmaz yani. Çiğ soğan içinde çiğ kalır. Mesela sade soğanla da oluyor. Sade soğan. Hani elinde hiçbir şeysi yok, hiçbir şey yok mesela. Sade kuru, iki tane kuru soğan, sade kuru soğan. Böyle hafiften şey yapın, kavurun güzelce. Biraz pul biberinizi, karabiberinizi. Böyle güzel bir börek çıkar yani ortaya. Hiçbir şey yoksa bile. Artık soğan da pahalandı diyeceksiniz ya. Yani o da doğru. Öyle yani tadı güzel oluyor yani lezzetli oluyor arkadaşlar. Sesim çıkmıyor, özür diliyorum bu arada. Yani sesim çıkmıyor. Arkadaşlar böyle. Alt üst ediyoruz birkaç kere. Böyle. Burayı iki kere şey yaptık mı güzel oldu. Nar gibi kızardı bak. Lezzeti de bir o kadar güzel. Öyle. Dediğim gibi ben pul biber unuttum biraz bırakmayı. Çok güzel oluyor. Bakar mısınız? İki tane hazır yufka. Hamur açmak zorunda değilsiniz. Yani hamurla yoğurmak zorunda, şey yapmak zorunda değilsiniz yani arkadaşlar. Evet, telefonumuz yüzümüze kapanmadan kapanış yapayım. Aslında ben canlı yayın yapacaktım. Fatma Bal Hanım baktım canım benim o canlı yayın şey yapmış. Ama 5 dakikadaydı. Ben ne yaptımsa olmadı, giremedim. Niye öyle olduysa. Bir tane daha arkadaşımız vardı. Onun ismini söylemek istemiyorum. O da canlı yayını açmıştı. Dedim biraz onlara hani destek olayım. Ona da şey yazamadım yani. 4-5 kere denedim olmadı. Acaba canlı yayınları o kadar kısa mı sürdü? Fatma Bal'ın 15 dakikasındaydı. Diğer bizim bir arkadaşımız daha vardı. Onun da bir 20 dakikasındaydı yani. Canlı yayın yapmışlardı. Ben hepsine gidiyorum yani hiç bakmıyorum. Gelene gelmiyor. Mesela o dediğim kız hiç benim canıma katılmadığı halde ben ona yine de gitmek istedim yani. Evet arkadaşlar, kapatıyoruz. Yanmadan.
Böyle oldu işte böreğimiz arkadaşlar. Peynirli böreğimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Size böyle yapmak. Nar gibi kızardı her yeri, her tarafı. Öyle. Çok güzel oluyor yani, pratik oluyor. Hani mesela sigara böreğinden daha ziyade bence bu daha güzel, daha kolay, daha pratik. Lezzeti daha güzel oluyor. Ben öyle şey yapıyorum. Yine herkesin bildiği bir şey yani. Evet arkadaşlar, fazla konuşamıyorum, sesim çıkmıyor. Emin olun, konuşmak için kendimi zorluyorum. Buraya kadar izlediyseniz Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Çok sağ olasınız. Yapan herkese afiyet olsun. Herkese ellerine sağlık. Bize de afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.